Ala Resulüne Muhammed'in salavat. Şimdi Mescid-i Haram'a kainatın kalbi deniyor. Bu 13. lemada 10. işarette kalbin bir köşesinde lümme-i şeytaniye denilen bir aleti vesvese ve kuvve-i vahimenin telkinatıyla konuşan bir şeytan-ı lisan ve ifsat edilen kuvve-i vahime küçük bir şeytan hükmüne geçtiğini ve sahiplerinin ihtiyarına zıt ve arzusuna muhalif hareket ettiklerini hissen ve hadsen herkes kendi nefsinde görmesi alemde büyük şeytanların vücuduna kat'i bir delildir. Yani insanın vücudu küçük bir kainat. Bu kainatın içerisinde şeytan var mı? Bunun iki manası var. Hem var hem yok. Hem yok dersek peki nasıl münasebet kuruyor? İnsanda lümme-i şeytaniye var. Lümme-i şeytaniye denilen bu cihazla. Bir de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şeytan sizin damarlarınızda dolaşır diyor. Değil mi? Açlıkla onun yollarını kapatın diyor. Bir de böyle yani şeytan senin içine girdiği zaman <laughs> senin <laughs> içinde sörf yapabilir. Yani peki bunun sebebi ne? Senin besmelesiz çektiğin, yediğin, tamam mı? Uğraştığın ne varsa o esbab oluyor. Baktığın, dinlediğin neyse yani. Onunla vücutta dolaşıyor. Şimdi Adem Aleyhisselam cennetteydi. Değil mi? Cennetten çıkarıldı. Kim çıkardı onu? Şeytan, öyle değil mi? Peki şeytan cennette ne arıyor? Şimdi ne demek istiyorum? Kainatın kalbi Kabe ya. Peki kalbin bir köşesinde lümme-i şeytaniye var. Şeytan Mescid-i Haram'da var mı? Kabe'de var mı? Şimdi bunun iki tane manası cevabı var. Bir, marifet ve muhabbetin olduğu yerde şeytan olmaz. Mesela şeytan medreselerde, camilerde olur mu? Orada marifet ve muhabbet varsa orada olamıyor, barınamıyor. Şimdi kainatın kalbi olan Kabe'de, evet, lümme-i şeytaniye neresi? Bunun iki manası var. Bir, insanın kendisi. Yani sen marifet ve muhabbetle meşgul olmazsan orada. Yani burası gaibane muameleydi. Allah'a dua ediyorduk, ibadet ediyorduk. Orası hazırane muhatap makamı. Hazırane muhatap makamına uygun orada bakmıyorsan, görmüyorsan, konuşmuyorsan, dua etmiyorsan, evet, bu oraya göre gaflet oluyor. Artık ne yapıyorsan yani. O gafletten dolayı kainatın kalbi olan, evet, o Kabe'nin lümmesi sen oluyorsun. Diyelim ki marifet, muhabbet var orada. O zaman lümme ne oluyor? O Zemzem Tower dedikleri o alışveriş merkezine doğru kısmen öyle ya. Orası diyebiliriz yani. O bölge yani bir noktayı nazar olarak söylüyorum. Onu sayabiliriz. Şimdi oraya gittiğimiz zaman ne yapacaktık? Orada artık Cenab-ı Hakk'a böyle marifet ve muhabbetin zirvesi orası olduğu için, yani mekansal olarak zirve. Orada artık Cenab-ı Hakk'a Rab ismiyle, Kabe Cenab-ı Hakk'ın Rab isminin azamiyet derecede mazhar olduğu için Rabbe hâzel beyt. Bu beytin sahibine. Bak bu beyte ibadet etsinler denmemiş. Beytin sahibine ibadet edecek. Peki nasıl ibadet edecek? Özellikle münacat noktasında hangi problem varsa mesela Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbes Semavati vel Aradin, Ya Rabbel Beledil Haram, Ya Rabbel Mescidil Haram, Ya Rabbel Hilli vel Haram, Ya Rabbel Nur vel Zalem, değil mi? Ya Rabbel Tahiyyatü ve Selam. Yani hep Rab'la alakalı isimlerin zikredilmesi gerekiyor. O neyse artık. Şimdi ben bunu niye söyledim? Şuraya getiriyorum meseleyi. Şimdi umre ve hac ibadeti yaptığımız zaman, evet, eğer makbul bir hac ve mebrur bir umre yaptıysa, mesela makbul bir haccın karşılığı ancak cennettir denmiş. Makbul bir hac. Ve sen umre ve hac ibadeti ikisi de diyelim ki çok mükemmel bir umre ve hac yaptın. Yani oradaki alamet ve rükünlere muhatap oldun. Ve hani geçen dersimizde hatırlayalım. Orada bir mekan sırrı vardı. Mesela ben burada namaza duruyorum. Dünyanın her yerinde namaza durabilirsin. Dünyanın her yerinde oruç tutabilirsin. Ama dünyanın her yerinde tavaf yapamaz. Dünyanın her yerinde hac yapamaz. Mekanın bir sırrı var yani. O sırları yakaladıysan, alamet rükünleri yakalıyorsun ya. Bu hac ve umre makbul bir hac alıyor. Allah'ın şairine hürmet edin denmiş. Ayet bu değil mi? Safa Merve Allah'ın şairidir. Allah'ın şairine hürmet etmek kalplerin takvasındandır denmiş. O manaya müteveccih olup orada o alamet ve rükünlerden bu hac, bu umre makbul bir hac, makbul bir umre. Peki ne oluyor? Bunun zahir alameti ne? Diyelim ki sen böyle bir umre hac yaptın ya. O zaman ne oluyor Önder abi? Abi senin kulağından, gözünden, burnundan, ağzından abi şeytanlar çıkıyor abi. Şeytanlar kaçışıyor, dayanamıyor. Çünkü kabul olmuş ya. Bunun zahir alameti bu. Yani sen o iki ibadette, umre ve haçta böyle bir özellik var. Bunu aktif hale getirdiğin zaman zahir esbabına bu şekilde bakabiliriz. Yani müteveccih olmak oradaki alamet ve rükünlere bu önemli. Makbuliyet alametleri böyle şey yapabiliriz.